Hepinize merhaba arkadaşlar. Kanalımıza hoş geldiniz.
Ben de Hamit.
Evet, bu oğlum Abdülhamit. Ben de onun babasıyım. Şimdi arkadaşlar bugün sizlerle beraber çok güzel ev yapımı bir dondurma yapacağız. Şimdi ilk önce nelere ihtiyacımız var onlara bakalım. Arkadaşlar şöyle orta boy üç tane çileğe ihtiyacımız var.
Evet.
Bir tane yine orta boy bir muz. Biraz süt. İhtiyacımız olan şeyler bunlar. Ve dondurmamızı yapmak için bir çatal, bir bıçak, iki tane karton bardak ve bir tane de pardon iki tane de çay kaşığı. Şimdi arkadaşlar öncelikle çileklerimizi ince ince doğrayarak başlayalım. Evet arkadaşlar, şimdi çileklerimizi doğradıktan sonra çatalımızı bir güzel ezeceğiz. Böyle böyle. Abdülhamit, yapabilir misin oğlum sen bunu? Sen benim için bu çilekleri böyle böyle ez bakalım.
Yapabilirim.
Al.
Tamam.
Bunları bardaklarımıza pay ediyoruz. Şöyle bir tane kalmış şurada, şunu da ezelim.
Şimdi ben bunu keseyim değil mi?
Oğlum bu arada sen onu soyabilirsin muzu.
Ama ben onu ben bıçakla keseceğim. Onu ben...
O bıçağı sen elleyemezsin ama.
Hmm.
Çünkü bıçak çocuklar için değildir.
Baba bana ne?
Bunu böyle iki tane bardağa pay ediyoruz arkadaşlar.
Baba bu benim olsun, bu benim olsun.
Tamam oğlum.
Baba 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 bunu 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 şimdi koyduğumuz zaman kurulur mı oluyor?
Bunu da yapalım. Bunları da buraya koyalım. Şimdi çilekli ve muzlu olacak oğlum. İçine şimdi muz da atacağız. Evet. E, muzu soymamışsın.
Bunu ben, bunu ben kesiyorum. Bunu, tamam mı? Bunu ben
O zaman tamamdır, ben sana yardım edeceğim.
bunu kim kullanmıştı? Bunu kim kullanmıştı?
Sen kullanmıştın onu. O çatalla beraber ezebilirsin bunu. Arkadaşlar muzu bıçakla kesmemize gerek yok. Bıçağımızı artık kaldırabiliriz. Böyle güzelce muzumuzu ezeceğiz. Ez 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 Abdülhamit. Böyle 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 ez. Evet arkadaşlar, muzlarımızı da patates püresi kıvamına getirdik.
Ona, ona ben zaten biliyorum.
Dur dışarıya taşmasın oğlum. Heh.
Ona ben Allah.
Ay kaydı. <laughs> Birazcık daha ezelim bunları. Böyle tanesi kalmasın. İyicene ezelim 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 ezelim.
<laughs>
Ez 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 Abdülhamit, her tarafını ez oğlum. <laughs> Çok eğlenceli arkadaşlar muz ezmek.
Baba, baba hala delik yapıyor.
Evet. Hadi bakalım şimdi bunları da koyalım bardağımızın içine. Bırak oğlum, tamam. Şimdi arkadaşlar bunu da böyle tam ortadan ikiye bölüyoruz. Yarısı bu bardağın içine gidiyor. Yarısı bu bardağın. Buna birazcık fazla geldi galiba, bakalım. Evet, şu kadarını da tekrar bu bardağın içine koyalım.
Onu sen...
Evet arkadaşlar.
Baba, şimdi bunun ihtiyacımız var.
Muzumuzu da koyduk. Şimdi değil daha, dur.
Evet.
Sonra arkadaşlar muzumuzdan çileğimizi bardağın içinde böyle iyicene karıştırıyoruz birbirine.
Ben karıştıracağım onu.
Al karıştır bakalım sen bunu güzelce. Böyle öbür elinden de tut, dökme, dikkat et. Ben de bunu karıştırayım. Böyle güzelce karıştırıyoruz arkadaşlar. İyicene birbirine.
Karışıyor böyle çilekle muz. Daha sonra içine biraz süt ekliyoruz.
Ben de o dökeyim kendi kendime.
E, dök.
Hadi.
Dök bakalım.
Kaldır.
Dikkatli dök oğlum. Tamam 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 tamam. Oy oy çok kaçtı. Birazcık döküldü. Olsun. Sonra ben birazcık daha süt koyayım. Benim süt birazcık az oldu içinde.
O ben de baba sen kaldım. Dur o o o da o dur onu ben dökeyim.
Şimdi birazcık da seninkine koyalım. Tamam. Azıcık koy ama dikkat et.
Onu ben dökeyim.
Ben de tutayım şöyle ucundan. Tamam. Evet, sütümüzü de ekledik arkadaşlar. Bardağın ağzında çok az bir pay bırakacak kadar süt ekledik.
Yedi karıştırdım.
Evet arkadaşlar, karıştırma işimizi de yaptık.
Bakın ben aldım.
Tamam, şimdilik.
Bak baba.
Evet oğlum. Şimdi bunları da koyduk içine. Şimdi arkadaşlar sıra geldi dondurmaları çubuk yapmaya. Şimdi bu çubuğu içine koyduğumuz zaman böyle bir buraya düşüyor ya da bu tarafa düşüyor.
Çubuk yap.
O zaman muz kabuklarına ihtiyacımız oluyor. Ben muz kabuklarını kullanıyorum.
Ben de kullanacağım.
Evet. Muz kabuğunun tam ortasına bu şekilde geçirdiğimiz zaman kaşığı böyle de koyarsak eğer tam ortasına.
Peki böyle kalmıyor.
Evet, çubuk bu şekilde tam ortasında kalıyor.
Ne kalmıyor böyle?
Seninkini de yapalım hemen. Hemen seninkini de yapalım oğlum.
O şurada şunu.
Bunu buradan böyle geçireceğiz. Tam muz kabuğunun ortasından. Şimdi içine koyduğumuz zaman evet, bunlar da tam ortasında kalıyor.
Hadi.
Evet arkadaşlar, şimdi bu dondurmalarımızı buzluğa koyuyoruz. Buzlukta üç saat duracak ve donacaklar.
Baba biraz azıcık izleyelim, tamam mı bunu?
Tamam, orada donarken de seyrederiz bunları. Hadi bakalım, şimdi bunları dolaba koyalım teker teker.
Buyurun ama.
Buzluğumuzda yaklaşık üç saat kadar durup donacak.
Baba.
Bakalım şimdi tam üç saat boyunca bekliyoruz Abdülhamit. Sabredebilecek misin?
E, bu
<laughs> Sabredebileceksin.
şimdi onu izleyelim.
Tamam, hadi seyredelim şimdi onları.
Hadi.
Arkadaşlar üç saat sonra görüşürüz. Merhaba arkadaşlar. Ertesi günü yine birlikteyiz ve kim bizimle?
Ben de buradayım.
Evet, kızım da geldi. Arkadaşlar biz bunları dün yaptık. üç saat dolapta kalsın dedik ama biz bunları dün akşam uyuyakaldığımız için yiyemedik.
Evet.
O yüzden ertesi gün oldu. Şimdi açacağız bunları.
Don.
Evet, bayağı güzel donmuşlar. Sen de bak Abdülhamit.
Bir tanesi çilekli ve muzlu, içinde de bir tane süt var.
Evet, bunların ikisi de çilek ve muzlu ve süt var içinde.
Dökülmüyor. Dökülmüyor bakın dökülmüyor.
Şimdi arkadaşlar bunları karton bardakta yapmamızın sebebi karton bardağı kesip dondurmaları içinden çıkartacağız.
Evet.
Biz böyle güzel bir mutfak makası kullanıyoruz.
Bizim mutfak makasımız var.
Evet, şimdi buradan yavaşça keserek bunu çıkartmaya çalışıyoruz.
Aa evet.
Evet, şöyle dondurmamız da gözüktü.
Şöyle. Oo. Oo, bu
Oo, çok güzel. Abdülhamit getir seninkini de açalım oğlum.
Abdülhamit'inki nasıl olacak arkadaşlar?
Evet, şimdi bunu da açıyoruz buradan.
Ben şimdi tadına bakmak için tadına bakıyorum.
Bak bakalım nasıl Zümra.
Çilek ve muzun tadını alıyorum arkadaşlar.
Al bakalım Abdülhamit, bu da seninkisi. Güzel mi?
Çok güzel.
Beğendiniz mi?
Beğendik.
Evet.
Evet arkadaşlar, bir dondurma videosunun daha sonuna geldik. Zümra,
Videomu beğendiyseniz kanalımıza abone olmayı, zil tuşuna basmayı unutmayın.
like ve yorumlarınızı bekliyoruz arkadaşlar.
Görüşürüz.
Görüşürüz.
Görüşürüz.